Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Among Us oynamamın sebebi arkadaşım Mert'ten bir istek almam. Among Us isteği. Ve bugün videomda anneannem var. Durun 2 dakika ışığı açayım şuradan. Çünkü karanlıkta oturuyorum. Arka odadayım. Anneannemle beraber teyzemgili gözlüyoruz. Bugün teyzemgil gelecek. Çok güzel bir gün benim için. Ve anneannem balkonda çamaşırları ve teyzemi izliyor. Yani teyzem geliyor mu diye. Among Us açılınca ben haber vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce çok bir gelişme beni attı niyeyse, neyse. Önemsemeyelim. Devam edelim, yani bekleyelim. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra buradayım. Evet, online diyoruz. North America seçili bizde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen girelim oyunumuza. Her zamanki gibi hilemizi kullanıyoruz. Tabi açıklamadıysam hatırlamıyorum. Bir videomda sanki açıklamıştım ama tekrar da açıklayayım. Eğer 3 impostor yapıp 3. oyuna tıklarsanız impostor oluyorsunuz ama hilem işe yaramadı şimdilik. Şimdilik böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Evet, yanımda anneannem var. Anneannem ünlü olmak için bir şey der misin? Evet, anneannemin gizli konuşmaları arkadaşlar. Pijamalarımı giyecekmişim ama videodan sonra girerim. Bakalım burada bir görevim varmış. Ay konuşamıyorum, boğazım kesildi. Neyse arkadaşlar, yükleme görevini yapıyoruz. Bu arada ağzımda sakız var. Sonra oha! Ben de zar zor çıkıyorum ya. Dostum unuttum ya. Ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar. Umursamayın gitsin diye. Evet arkadaşlar, ben bu sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözüp hemen döndüm. Yani hemen demeyeyim de işte birkaç dakika sonra döndüm. Şimdi hemen karakterimizi şuraya alalım. Bu arada gerçekten anneannem makineye bir şey oluyor. Arkadaşlar bizim makineye çok kötü bir şeyler oluyor ya. Anneannem bir bak ya. Ev şimdi patlar falan.
Ve arkadaşlar kravmate olduk. Gidiyoruz. Aa, çöp dökme görevi. Ben bunun ilk başta ne olduğunu hiç bilmiyordum arkadaşlar. Ve dün misafirliğe gitmiştik Nermin teyzegile. Oradaki bilgisayarda Among Us oynadım. Bilgisayarda da ilk defa Among Us oynadım. Ben biliyorsunuz videolarımı tabletimden çekiyorum. Ve ilk defa bilgisayarda Among Us oynadım. Hatta Fall Guys bile oynadım arkadaşlar. Minecraft. Hemen İngilizce yes yazalım yani evet. Evet. Katil çıktı ve Diffiat. Ya hocam tamam katil çıkıyor da bizim kazanmamız gerekiyor. Anneannecik acaba orada ne konuşuyorsun sen? Burada video çekiyorum, video. Arka balkona geçeyim ben. Evet arkadaşlar. Fin game diyoruz. Üçüncüye tekrardan giriyoruz ve full diyor. Ha, arkadaşlar. Brawl Stars arkadaş isteği atabilirsiniz. Dolu değildir. Yakında dolar belki. Ben size göstereyim. Ne olur ne olmaz. Ve yakında yeni kulübümüzü kuracağım. Bakın yani profilime her zaman gelip kulüp kurmuş muyum diye bakın. Tamam mı? Çünkü birazdan video bitecek. Aa, 5 dakika olmuş. Neyse videonun yarısında benim gözüm kötü görmüş diye. Bakalım. Aa, GSB abimiz yoksa canlı yayında mı ya? Arkadaşlar canlı yayındaysa çok mutlu olurum ya. Dur hemen bakıyoruz arkadaşlar. Anneannem videodayım ya. <laughs> Bu video atlamasından bıkıyorum anneannemin. Şimdi buraya yazacağız ki GSB Kabil burada çıktı zaten. Bakalım canlı yayında mı? Bakalım. Ha tamam. Canlı yayında değilmiş. O zaman Brawl Stars. Bu arada arkadaşlar şu kollar var ya. Bu benim hesabımı çalmaya çalışmıştı. Ha yeni kulübümüz varmış arkadaşlar. Yeni kulübümüze gelebilirsiniz. Hemen şuraya yazayım.
Dark Legion Nun resmi kulübü. Evet arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yazdık ya. Ben de diyorum ne yanlış var ya. Dark Legion Nun resmi kulübü.
Ben dedim ya şurayı açayım. Yatakları ayarlayayım.
Tamam. Bu arada yine anneannem baskın yaptı. Böyle baskın yaptığın için hiç yol vermeyeceğim anneanne. Ve ayaklarım senden güçlü. Çünkü kalk çalışıyorum.
Ya şımarma be.
<laughs> Bana ne?
Şımarma. Ya şımarma şimdi teyzen gel gel.
Videoma bir daha baskın yapma.
Teyzen gel gel. Gideceğim yatakları ayarlayayım ya.
Bir daha baskın yapmayacaksın o zaman.
Başlayacağım video senin şimdi ha.
Annem bak, ünlü olmak için çekiyorum arkadaşlar. Anneannemi lütfen umursamayın. Yemin ediyorum bir gün rezil olma videosu atarım. Yemin ederim ki doğru söylüyorum bunu. Oh be, içimi boşalttım. Neyse arkadaşlar. Konumu bulamadım Türkiye'ye. Belki ama hep ortada çıkardı. Bakalım belki karşımıza çıkar. Neyse arkadaşlar, çıkmadı, ben ayarları kaydedeyim. Bakalım kolarmış. Bu herhalde ya süper stadyum yaptım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Roblox'a ekleyebilirsiniz. Roblox'tan hepsi büyük harfli olacak. Ayal, Duyar, Kara, Kartal. Çünkü Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaş'ı çok seviyorum. Ana bizim Derine oynuyormuş. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlarımın hepsini ekleyebilirsiniz. Çok güzel olur.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kal. İyi geceler.
Görüşürüz. Call of Duty'yi de ekleyebilirsiniz. Büyük harfle, sadece bu büyük harfli Ayaz. Sonracığıma boşluk yok. Büyük harfle yine game, yani game. Yine ayrık yok ama yine Pro'nun P'si büyük. Pro 10 büyük X. Görüşürüz arkadaşlar.